Alo.
Mesut Bey merhabalar.
Merhaba.
Burcu ben. Sondan arıyorum. Nasılsınız?
Sağ olun, sağ olun Burcu Hanım. Merhaba.
Ee, şimdi şöyle bir konu var. Öncelikle müsait misiniz?
Buyurun, buyurun. He, ha buraya müsaitim, buyur.
Görüş, görüşmelerimiz hizmet kalitesi kaydı amacıyla kayıt altına alınacaktır. Öncelikle bunun bilgisini vermek istiyorum. Nasılsınız?
Eyvallah, Allah razı olsun. Sen nasılsın kızım?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ee, geçen hafta itibarıyla bir e, hatta tarihini de şöyle bir açacak olursam çok özür dilerim. Sizleri biraz bekleteceğim.
Sorun yok, sorun yok. Buyur.
Ee, kış lastiği taktığınızı görüyorum ben. bir Ocak, e, dört Ocak itibariyle zannedersem dört Ocak itibariyle kış lastiği takmışsınız.
He, aynen, he. Doğru.
dört adet kış lastiği takmışsınız aracınıza. Ee, aracınızın marka ve modeli Toyota Corolla, doğru mu?
Doğru. Doğrudur kızım, he, doğrudur.
Evet. dört adet kış lastiği takmışsınız fakat bunun parasını ödemeden kaçmışsınız.
Nasıl kaçmışım?
Yürüyerek. Bunun parası,
Kızım ne diyorsun, ne yürümesi?
bunun parası ödenmeden kaçmışsınız. Ben öyle görüyorum.
Kızım bir şey etmedim, kaçmadım. Ne diyorsun, ne kaçması? Parayı verdik de vermedik mi parayı?
Şimdi şöyle bir şey var. Bizim stoklarımızda ve e, bilgilerimize bakarak, bilgilere dayanarak ben zaten size söylüyorum bunu. E, hemen bakıyorum, kontrol ediyorum. İlgili ekranlarımın açılmasını bekliyorum. Çok özür dilerim. bin beş yüz lira olan borcun e, hiçbirini ödememişsiniz ve zannedersem e, güvenlik kameralarından da bakacağız ama arka kapıdan kaçtığınız söyleniyor. Burada öyle bir bilgi var. bin beş yüz liralık borcunuz hacize verilmiş. on iki bin lira olarak avukata ödemeniz gerekiyor.
Kızım ne diyorsun? Ya beni kandırıyor musunuz?
Şimdi,
Ne diyorsunuz ya?
şimdi böyle bir şey var ve size gerçekten bunları e, tüm samimiyetimle söylüyorum. Evinize e, yarın sabah haciz gelecek. Bütün evi boşaltmak zorunda olacaksınız. Eğer on iki bin, eğer, eğer on iki bin liralık bir eşya yoksa evi tamamen boşaltmanız gerekiyor.
Ya ne diyorsun, ne hacizi kızım, ne diyorsun, ne hacizi ya? Siz kimle dalga geçiyorsunuz ya? Ben parasını vermişim onun da kızım.
Beyefendi, biz sizlerle dalga geçmiyoruz. Biz tamamen sizlere olanı anlatıyoruz. bin beş yüz liralık borcu vermemişsiniz, kaçmışsınız ve bu on iki bin T L olmuş.
Ulan ne diyorsun? Ne on iki bin lirası kızım? Verdim onun parasını ben de.
Vermemişsiniz beyefendi. Burada göremiyorum ben, ilgili ekranlarımdan bakıyorum ama hiçbir şekilde görmüyorum.
Siz beni kandırıyor musunuz ya?
Hayır, kandırmıyorum, ben size sadece olanı söylüyorum beyefendi.
Ya ne diyorsun kızım?
Ne diyorum, sabahtan beri para vermemişsiniz, kaçmışsınız.
Anlarım dediğin şeyi anlarım. Salak çok kalsın herhalde. Bak kızı.
Kaçmışsınız ama parayı vermeden kaçmışsınız.
Sikimi kaçtım, ne kaçması amına koyayım ya.
Ben onu söylüyorum. Hiçbir şekilde ama hiçbir şekilde ben size bir şey itham etmiyorum ya da ben sizi suçlamıyorum. Ama parayı vermeden, bakın parayı vermeden kaçtığınızı söylüyorum.
Suçlaysın lan, suçlaysın değilsin, parayı vermedin değilsin. Parayı vermişim ben onu.
Lütfen benimle sakin olun ve bana bağırmayın. Lütfen bir sakin olur musunuz?
Neyin sakin olayım, sen benimle sakin konuşmaysın ki.
Lütfen bir sakin olur musunuz? Gerçekten sakin olun. Ben sizinle çok sakin bir şekilde konuşuyorum. Sizin de benimle sakin bir şekilde konuşmanızı istiyorum.
Ama sinir olurum, sakin konuşmaysın benimle.
Parayı vermeden kaçacaksın. Oh e sonra onu kullanacaksın öyle mi? Yok ya.
Kızım, parasını vermişim onun da. Vermişim onun parasını da. Amına koydum onun parasını vermişim ben de. Sen niye de... Ya sen, sen neredesin ya?
Bakın siz buna hiçbir şekilde para vermemişsiniz. Siz buna hiçbir şekilde para vermemişsiniz. bin beş yüz lira vermeniz gerekirken parayı vermeden topuk kaçmışsınız. Utanmıyor musunuz ya? Kaç yaşında adamsınız siz? Kredi kartlarınıza el konulacak. Evinize haciz gelecek. Kaza riskiniz de var. Bu arada arkadaşlarımız da e, zannedersem o konuyu e, sizin para göz olduğunuzu ve gerçekten kaçacağınızı düşünerek yeni bir Laz, e, Laz e, pardon özür diliyorum. Yaz lastiği takmışlar.
Laz. Laz lastiği mi? Kızım sen ne diyorsun ya? Laz lastiği diye bir şey mi var amına koyayım ben? Ne diyorsun kızım sen? Alo.
Hayır hayır. Yaz lastiği diyecektim. Çok özür dilerim. Gerçekten bakın. Gerçekten ben size bunu tamamen...
Tövbe, tövbe, tövbe.
Bakın tövbe çekmenize gerek yok. İlk öncelikle yani alıyorsunuz, kaçıyorsunuz, hiçbir şekilde ödemiyorsunuz.
Amına koyduğumun karısı, siktiğimin karısı, yüzünü soyunu kızını kızlığını siktiğimin karısı.
Bana
Ben parasını vermişim ona da, nereye de istiyorsun parayı amına koyduğumun kancı. Ne diyorsun?
hiçbir şekilde buna para vermemişsiniz. Hiçbir şekilde. Donunuza kadar alacağız beyefendi. Ne yavşak adamsınız siz ya?
Sikimi alırsın, sikimi alırsın, nereye alıyorsun? Nereye alıyorsun, sikimi alıyorsun?
Sen ne yavşak adam? Ne yavşaksın ya? Donuna kadar alacağım senin.
Yavşak değilsin bana.
Ben senin donuna kadar alacağım.
Amına koyduğumun orospusu ya. Kandırıyorsun beni. Amına koyduğumun karısı. Onun ben parasını vermişim.
Var ya. Vermemişsiniz. Faturası var mı elinizde?
Uy siktiğimin karısı. Sen nereden gördün parayı vermediğimi? Amına siktiğimin karısı.
Vermemişsiniz. Arka kapıdan sinsi sinsi kaçmışsınız bir de.
Sikimi kaçtım. Nereye kaçtım amına koyayım?
Şu an avukata verildi bu arada.
Durdum durdum kapıdan çıktım.
Bu küfürlerinizden dolayı da sikinizi de vereceğim.
Sikimi de ver. Sikimi de ver. Sikimi sikimi de ver.
Bu küfürlerinizden dolayı sizi mahkemeye vereceğim. Mahkemeye sikinizi de çıkarırsınız o zaman.
Kandırıyorsunuz adamları, kandırıyorsunuz.
Terbiyesiz herif.
Bana öyle bir şey etmediler.
Terbiyesiz herif.
Dur kimseye verme.
Terbiyesiz herif.
Dur amına koydum karısı. Nereye veriyorsun?
Terbiyesiz herif. Terbiyesiz herif. Terbiyesiz herif.
Ya kızım sana demiyorum, ben sana küfür etmedim.
Terbiyesiz herif.
Sen benim kızım yaşındasın.
Bu küfürlerinizi mahkemede, mahkemede yarın, yarına kadar avukat hazırlayın kendinize bu arada. Yarına kadar kendinize avukat hazır.
Nereye hazırlayayım kızım? Avukatım yok ki benim.
Arabanın ruhsatı bozulacak. Yaz lastiğini taktığın, bu arada yaz lastiğini tekrar taktık size. Kış lastiği takmadık. Ama parasını yine de vereceksiniz. Az efendi olun.
Ya nasıl takmadınız? O adam bana taktık dedi.
Takmadık. Yeter ya. Gerçekten bunaldım ya. Yeter, bu küfürleri duymak zorunda değilim ben ya.
Kızım bana bak, ben sana etmedim kızım. Sen benim kızım yaşındasın. Ben sana oradaki heriflere diyorum.
Ben
Amına koydum uşaklarına. Ben küfür ediyorum kızım. Ben sana etmedim küfür.
küfürleri diyorum. Sinirlerim bozuldu ya.
Etme kızım. Niye küfür ediyorsun? Ağlama. Niye ağlarsın kızım? Bak ben yaşlı başlı herifim. Niye ağlarsın sen kızım?
Gerçekten şu an sinirlerim çok bozuldu. Madem suçun yok neden küfür ediyorsun peki?
Niye bozuluyorsun?
Ha? Suçlu olduğun buradan belli. Ha?
E kızım sen sürekli aşağılarsın. Sürekli diyorsun ki parayı vermedin.
Aşağılamıyorum.
Arka kapıdan kaçtın diyorsun.
Aşa ben sabahtandır size bir şey anlatmaya çalışırken bakın ben
Bak amına koyduğumun kancığı. Ben kapıdan içeriye girdim, dedim ki kardeşim ha bunları ha bunları değişir.
ben size beni bir dinle ya.
O da dedi ki hani ben değişirik dedi.
Sus, beni dinle vururum. Ben size sabahtandır bir şey anlatmaya çalışırken siz anasını sıçtım, onu sıçtım, bunu sıçtım deyip duruyorsunuz. Lütfen ya, rica ediyorum ya.
Ne diyeyim amını siktiğim mu diyeyim? Ne diyeyim amına çaktığım mu diyeyim? Anlamayasın ki.
Eğer o lastiklerin parası yarına kadar gelmezse bize, bakın ben şu an genel merkezdeyim.
Dinlemiyorsun ki. Sen neredesin?
Eğer yarına kadar lastiklerin parası gelmezse başka türlü konuşacağım. Anladın mı beni? Beni anladın mı?
Genel merkez yeri, yeri, yeri neresi yeri?
Ben genel merkez Ankara'dayım.
Amına koyayım siz beni tanımayısınız herhalde.
Ben Ankara'dayım.
Siz beni tanımayısınız.
Ben sizi tekrar yarın arayacağım. Tamam mı? Bir kayıt oluşturuyorum.
Sikimi ara, sikimi, sikimi ara.
Bir saniye kayıt oluşturuyorum. Ben kayıt oluşturuyorum. Bu kayda göre, bu kayda göre sizi tekrar yarın arayacağım.
Oluştur bakayım, oluştur bakayım.
Bakın siz bunu ödemezseniz götünüzdeki donu bile alacağım.
Oluşturun bakayım.
Bakın.
Hanımefendi bak ağzınızı bozarsınız, ağzınızı sikerim.
Bak. Götünüzdeki, götünüzdeki donu bile alacağım.
O amının, amının ortasına koyarım. Amına koydumun karısına ya. Ne biçim konuşuyorsun la? Amını siktimin çirkini.
Siz sabahtandır bir şey söyler, siz sabahtandır söylersiniz iyi, ben söylerim kötü oluyorum değil mi?
Amına koyayım tabi bu saate kadar amcarsız kaldın amına koyayım sarayın millete.
Ben size bakın tekrar ben size kaydı oluşturuyorum. Yarın tekrar arayacağım. Sizlere iyi akşamlar diliyorum.
Yarrağımı oluştu, yarrağımı amına koydumun karısına.
İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.
Senin ben yüzünü ızdırabını sikeyim.
Kendinize iyi bakın. Sizlere iyi akşamlar diliyorum.
Amına koydumun karısına.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Avratlarını sikeyim. Senin o başındaki müdürün de amına koyayım ben.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Teşekkür ediyorum.
Sikimi ye amına koydumun karısına.
İyi günler diliyorum.
Yüreğine sağlık, takibine takip. Gelirsem oraya, çakarım ağzına.